Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Mor ve sarı rengi kullanacağım. Ayrıca şöyle de sütlü kahve arkadaşlar. Kahverengi yüz kırk iki, mor beş yüz sekiz, sarı da dört yüz on numara. İplerin markası Altın Başak. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Hemen sık iğne ile tığ battı yuvasına ipimi tutturuyorum. bir, iki zincir bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum ve bir tane de sık iğne oluşturdum. Yine iki zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum hemen yanına. bir, iki, üç zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. İki defa milimin ucuna ipimi doladım. Bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çekiyorum. Zinciri birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve birleştirdim. Bir tane de sık iğne oluşturdum. Ve bir, iki, üç. Bakayım. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına üç zincir hemen yanına ve bir, iki zincir çekiyorum. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum.
beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. İki çiçek arası da bu şekilde çimen oluşturuyoruz arkadaşlar. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir hemen birleştirdim. Evet, yazmamızın kenarına bir tur bu şekilde gidiyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Yeşil ipimi alıyorum. Yeşil ipim de Lavin marka üç yüz seksen üç numara arkadaşlar. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada hemen ilk zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine on tane zincir çekiyorum ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve ters çevirdim ilk yuvaya, ikinci, üçüncü, dördüncü. Bu şekilde hemen ipimi ilmeklerimin içerisinden geçiriyorum. Sık iğne ile düğümledim ve burada ön tarafa doğru iki ilmek var arkadaşlar, şöyle göstereyim. O ilmeğin içerisinden de sık iğne ile geçiyorum ve bir tane de zincir çekiyorum. Ve burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. Hemen buraya da hızlıca oluşturayım. Hemen ipimi alıyorum. Diğer ipimi bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim.
Hemen bu ortadaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde dört tane zincir yuvası oluşturduk. Beşinci arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Hatta beş tane. İki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Burada hemen ters tarafı çeviriyorum. Bir tane zincir çekip hemen ilk bu şekilde yuvaya girdim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciyi birleştirdim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane atlıyorum. En sondaki zincir yuvasına sık iğneyle sabitledim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. İki zincirli minik kirpikler oluşturacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hemen diğer zincire sık iğne ile geçiyorum. Yine iki zincirli mini kirpik oluşturacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi oluşturduk. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gerçekten güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. İki çiçek arası da bence bir tane daha olsa daha güzel olacaktı sanki. Siz istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.